Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bakın sizlere bugün anlatacağım modelim böyle şık, güzel, harika bir model sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi modelim çok hoş. Şöyle çıtı pıtı bir model. Yani bebek örgülerine çok yakışır. Öbür türlü yani nerede kullanabilirsiniz? Süveter örebilirsiniz, yelek örebilirsiniz, boyunluk örebilirsiniz, bandanalar örebilirsiniz. Çok şık, çok kolay ve çok da zevkle örülen bir model sevgili hanımlar. Ben 2,5 numara şiş kullandım. Bu modelimi şöyle biraz kamera arkasında hazırlarken bu modelimin üstünden sizlere model örgümün yapım aşamasını göstereceğim. Eğer hazırsanız hemen örgümün yapılışına geçmek istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Şöyle de örebiliriz bakalım arkadaşlar. Evet. Kenar ilmeğimi aldım. Pardon, iki ve katlarından oluşuyor modelim arkadaşlar. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekir. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters. Bir tane düz. Bir tane ters. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Bir düz, bir ters olarak gidiyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın sıradaki ilmeğim hemen ters. Onu ters olarak örüyorum. Düzümü de düz örüyorum. Tersimi ters, düzümü düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Ön yüzünde düz tersle başladık. Arka yüzünde de ilmeklerimizi olduğu gibi yine düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz. Modelimizin ikinci sırasındayız arkadaşlar.
Düz, ters, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Üçüncü sırası ön yüzündeyim. Bakın gördüğünüz gibi bir düz bir ters iki sıra ördük. Bir ön yüzünde bir arka yüzünde. Üçüncü sırası bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Üçüncü sırasında örgümüz ilmeklerimizin bütününü düz örüyoruz. Evet. Dördüncü sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi ilmeklerimizi aynı şekilde ön yüzünde ördüğümüz gibi yine düz örüyoruz. Yani bir sıra haroşamız olmuş oluyor iki tarafta. Modelimizin dördüncü sırası. Her dört sırada bir kendini tekrarlayan bir model arkadaşlar. Sevgili hanımlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana eğer destek olmak istiyorsanız, videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Evet, modelimizi bir sefer kurduk arkadaşlar. Şimdi yine ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın düz ilmeğimiz kenarda hep düz. Şunu şimdi yine bir düz bir tersle başlıyoruz. Bir düz bir ters, modelimizin birinci sırası. Bir düz bir ters. Evet, başta kenar ilmeğinden sonraki ilmeğim düzdü. Şimdi son kenar ilmeğimden önceki ilmeğim de düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İkinci sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın birinci ilmeğim ters, onu ters örüyorum. İkinci ilmeğim düz, düz örüyorum. Yani ilmeklerimizi ikinci sırasında olduğu gibi örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Modelimizin ikinci sırası.
Çok çıtı pıtı hoş bir örgü modeli. Evet, ikinci sırasında bu şekilde örmüş olduk. Şimdi üçüncü sırasındayız. Ne yapıyoruz? Üçüncü sırasında bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Dördüncü sırası arka yüzündeyim. Arka yüzünde de tekrar yine ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Yani hem ön yüzünde hem arka yüzünde bir haroşamız oluşmuş oluyor arkadaşlar. Örgümün dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu kadar kolay, basit bir örnek arkadaşlar ama çok güzel de duruşu var. Yani iki sıra, iki yüzünde de bir ters bir düz, iki sırada bir yüzünde bütün ilmekleri düz, öbür yüzünde de yine düz örüyorsunuz. Yani haroşa örüyorsunuz. Bu şekilde. Evet, bakın modelimin ön yüzü arkadaşlar. Şöyle. Burası modelimizin ön yüzü. Şurası da arka yüzü. Yani çift taraflı bile kullanabilirsiniz bu modeli sevgili hanımlar. Çünkü çok güzel duruyor. Pek fazla fark etmiyor ön yüzü ve arka yüzü. Ama tabii ki ön yüzü daha güzel. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.